Sinan Bey, sonuç olarak köpek, insanın en iyi dostudur. Ne? Evet. Köpek, köpek insanın en iyi dostu mudur? Evet. Ya, ya ben sana inanamıyorum arkadaşım ya, adı ne senin? Adı ne senin? Fahrettin. Fa Fahrettin! Sayın Fahrettin, bak, şimdi sen köpek insanın en iyi dostudur mu diyorsun bana? Evet, öyle. Sen diyor. bunu mu söylüyorsun? Aynı köpekten bahsediyoruz. O bildiğimiz hani, o bildiğimiz köpek. Evet. O bildiğimiz köpek de sen en iyi dostudur diyorsun. Evet, dostudur. Doğru mu yanlış mı? Doğru. En iyi dostu! Doğru? İnsanın! İnsanın tabi! Köpek! Tabi! İnsanın! Dostu! Evet. En iyi! <laughs> Bakın dostu. Sinem! Dostu! Köpek insanın en iyi dostu! Evet Sinem! Ya. Ya. Git! Git! Bırak! Nerede köpek insanın en iyi dostu lan? Nerede? Şimdi! Sayın Fahrettin! Senin e, evinde dostun var mı? Yok! Var mı? Yok, evimde dostum Neden yok? Neden yok? Bunu düşüneceksin. Neden evinde dostun yok? Neden yok? Neden yok? B yok, bilmiyorum. Çünkü karaktersizsin. <laughs> Seninle dostluk edecek adam daha dünyada yok. Ben tanımadım en azından. Senin gibi bir tane adamla... ...senin gibi böyle kahnem bir insanla dostluk edeceğini bilmiyorum. Sizin, Sizin evinizde de... dostunuz var mı Sinan Bey? Benim var, tabii ki var. Gerekirse sarhoş kalırım, beni evime götürüyor, taksinin ortasına... ...uyurum sarhoşlukta da sabah uyanırım evimde. Köpek de evine götürür insanı. Bir ben sana bir şey diyecektim de köpek evine insanı götür. Peki benim arkadaşlarım, dostlarım evime beni götürüyor diye onlara köpek mi demek istiyorsun? <laughs> Senin benim arkadaşıma tutma köpek mi diyorsun. Senin benim arkadaşıma köpek mi diyorsun. Hayır. Sen... bunu... Arabın... Bu ne? Bobby. Senin adın ne? Fahrettin. Fahrettin Bob. Bobby Fahrettin. <laughs> Tanıştınız <laughs> mı? <mi>? Dost oldunuz mu <laughs> buna? bunlar? Dost mu şimdi bunlar? Dost musun sen şimdi dost musun? Sen bununla dost musun? Şimdi bak. Bobby senin evine geldi diyelim. Çerçeve belli. Çerçeve belli. Bobby senin evine geldi diyelim. Değil mi? Senin dostun evine geldiği zaman gerçi yok da olsaydı hani imagine oldu people olsaydı nereye alırdın dostunu? Salona alırdım. Salona mı? Salona mı küçük tuvalete mi? Salonu alırdım. Salonu alırdın değil mi? Bobby evine geldi mi ne yapıyorsun? Küçük tuvalete almıyor musun? Alıyor musun alıyorsun? Ama onun... Bana al... bunun cevabını ver. Ama onun mının, yapma bana. Bana bunun cevabını ver. <laughs> Alıyoruz Sinan Bir böyle. kere kapalısın şu anda. Benimle tartışmaya kapalısın. Kolların bağdaşı. Kolların kavuşurken benimle köpek tartışma. Açtı şimdi, şimdi seninle tartışabilirim. <laughs> evine... Bobby geldiği zaman nereye alıyorsun Bobby? Tuvalete dedin. Peki... Böyle mi dostluk? Senin dostluk anlayışın bu mu? Senin dostluk anlayışın buysa ben senin anlını karışlarım. ben senin anlını karışlarım. Bak Fahrettin. Bilmen gereken üç dört tane nokta var. Bir. insanın dostu olmaz. Samet. İki. Köpekten dost olmaz. Üç. İtten kopuktan sakınacağız. Geçtim ikinci tezden şimdi. İkinci tezim şu. Senin arkadaşın sana şerefsiz dedi. Dedim mi <laughs> dedim mi? Dedi, dedi. Sen bu sana şerefsiz diyen arkadaşının üzerine ne var lan? Ne var? <laughs> İt falan diye mi gidersin? Yoksa bu yanlışını bir daha beklemiyorum. Bana bu şekilde bir daha konuşma mı dersin? Alttan mı alırsın? Söyle bakın. Bana mı Alttan alırsın diye mi? Alttan alırsın diye mi Fahrettin? Evet alttan alırım tabii. Alttan alsın Ha şimdi boduya gelelim. Kulağımızı böyle tutuyorduk ya. Böyle tutuyorduk ya kulağımızı. Gelelim Bobby'ye. Bobby, <gülüyor> Bobby <gülüyor> geldi. İçeri girdi takış takış. Seni o altın maraklı mobilyalarının yanına geldi bir güzel affedersin pisledi. <laughs> ne yaparsın? Lan hoş! Ya, var Mı dersin? Yoksa ay ne güzel de yaptın ben de buraya yapıyorum mu dersin. Alttan mı alırsın yani? Kızarım tabii Kızarsın değil mi? Kızarsın değil mi? Hoş dersin. E derim kızarım. Değil mi? Gidip gazeteyi dürüp bir, vurmaz mısın buna? Gerekirse vurur Vurur musun vurmaz mısın? Gerekirse vurur Vurur musun vurmaz mısın? Gerekirse vurur musun vurmaz mısın? Gerekirse vurur musun vurmaz mısın? Gerekirse vurur musun vurmaz, mısın? Gerekirse... Vururum, vururum. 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 vururum Sinan. Aaa! Başta gelecektin. Dört cümle evvel gelecektin <laughs> bu vururum Sinan Bey'e. Vururum diyeceksin. Ha, o zaman Bobby senin dostun muymuş? Fahrettin. He? Bobby'yi niye attan almıyorsun? Ya Bobby'yi attan almıyorsun? İnsanın bunu kulağına küpe et. Bunu kulağına insanın. İnsanın. Tamam mı? Bunu hayat felsefesi edin. Niye taş edin? İnsanın en iyi dostu fildir. Fil. Fil. Fil mi? Fildi tabi. Fil tabi. Bunun aksi bir şey çıktı mı? Aksi bir tezim var mı olmadığına dair? Yok tezin yoksa antitez yoksa tez doğru. Nasıl fil? Fikir? Fil? Fildir. Sen file bir sevgi ver bakalım. Hiçbir hayvanat bahçesine gitti mi sen küçükken? Gittim mi gitmedi mi? sen abi. Be. Gitmedim belli. Hayvan sevgisinden uzaksın. Kendini de sevmiyorsun. Hayvan. Kendini de sevmiyorsun. <laughs> sen küçükken hayvanat bahçesine gideydin. O file sevgi verildiğinde sana nasıl dostça davrandığını anlardın. <laughs> nasıl verilir sevgi file? Muz atarsın muz atarsın muz atarsın file muz atarsın fıstık atarsın alın onları öpüldük diye sana öyle bakar ki, o zaman dostum nedir anlarsın kaybettiğin şey anlarsın o zaman Sinan Bey bir dakika Sinan Bey'e geçme şimdi bu ne fil bu ne fil fil başım canım gördün mü bana sevgi veriyor gördün mü bana sevgi arıyor bu film. İnsanın en iyi dostu fildir. Gel dersin gelin. Ortumundan bir ıslat, bakın. Duş yapacağım bir yapar. Her şeyi yapar. Fil özverili hayvan. Köpek ele de. Köpek de özverini edin. Ya ya tamam. Lan tamam özverili köpek ya. Tamam özverili la köpek. Ya tamam köpek en iyi dost. Tamam, Ha. Ha. Ta, ta, ta. köpek en iyi dost. Lan git köpek alıyor. Ya. Yav.